Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir kurabiye yaptım. Aynı hamurdan üç çeşit kurabiye. Evet, hep beraber yapımına geçelim. İyi seyirler. Burada ihtiyacımız olan malzemeler yüz elli gram tereyağı kullandım ben. Eğer tereyağınız yoksa margarin de kullanabilirsiniz. iki adet yumurtamız var. bir su bardağından biraz az gördüğünüz gibi sıvı yağını ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar da yoğurt ilave ediyorum. Benim bu bardaklarım normal klasik su bardaklarıyla aynı ölçüde. Bu e, büyük görünebilirler. Kesinlikle bu sizi yanıltmasın. Ölçüleri aynı. Burada da bir su bardağı dolusu pudra şekerim var. Onu da üzerine ilave ettim. Burada da bir su bardağı dolusu nişasta var. Ben buğday nişastası kullandım. Siz dilerseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Kabartma tozu ilave ediyorum. Aşağı yukarı iki çay kaşığı kadar, yani bir paketin yarısını kullandım. Burada da vanilyamız var. Onu da üzerine ilave ettikten sonra kaşıkla toparlamaya başlayacağım. Önce kaşıkla biraz toparladıktan sonra elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Hemen elimi daldırmaya hiç gerek yok. Kaşıkla önce toparlamakta fayda var. Ben bu tarifim için dört buçuk su bardağı un kullandım. Siz evlerinizde bu miktarı tabii ki arttırıp eksiltebilirsiniz. Bu malzemelerle iki tepsi kurabiye yaptım. Onu da zaten detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim ve anlatacağım. Elimden geldiğince en ince detayına kadar sizlere zaten videoda göstermeye çalıştım. Biraz videom uzun oldu. Sebebi de dediğim gibi hiçbir detayı atlamamak için videoyu biraz uzun tuttum. Bunu da ayrıca sizlere belirteyim.
Ama inanın çok güzel bir kurabiye. Kesinlikle ben her zaman söylediğim bir söz vardır. Sadece bir kere deneyin. Eğer hoşunuza gitmediyse bir daha da yapmazsınız. Ama inanın çok güzel bir kurabiye çeşidi. Ve aynı hamurdan üç çeşit kurabiye yaptım. Siz bunu tabii ki artırabilirsiniz. Aynı hamurdan beş altı çeşit de kurabiye yapılabilir. Ama ben videoyu çok fazla uzatmak istemediğim için sadece üç çeşit yaptım. Evet, şimdi kaşığımı sıyırdıktan sonra elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Bu şekilde birkaç dakika yoğurmanız yeterli. Zaten hemen toparlanıyor. Biliyorsunuz kurabiye hamurları yağlı olduğu için hemen toparlanıyor. Yani bildiğimiz ekmek hamuru gibi değil. Ekmek hamuru biraz daha insanı yoruyor ama kurabiye hamuru kesinlikle öyle değil. Birkaç dakika içerisinde kendini toparlıyor. Ve hiç bekletmeye de gerek yok. Hemen e, yapım işlemine de geçiliyor zaten. Hamurunu yaparken de ben azar azar ilave etmeyi tercih ediyorum. E, bu yüzden sizler de evlerinizde hamurunuzu yaparken kesinlikle kontrollü bir şekilde e, azar azar ilave edin. Ve hamuru kıvama geldiğinde zaten kendini belli ediyor. Bakın hamuru hazır. Bu kıvamda olacak. Zaten yumuşacık. Hani klasik bir tabir olacak ama kulak memesi yumuşaklığında olması yeterli olacaktır. Çok fazla sert olmamasında fayda var. Evet, masamızın üzerini toparladıktan sonra hemen kurabiyelerimizin yapımına geçeceğim. Ben hamurumdan bir beze aldım. Bunu siz daha büyük de alabilirsiniz. Merdane yardımıyla da açacağım. Merdane ile açılırken dağılma olabilir. Kesinlikle bu sizi korkutmasın. Çünkü çay bardağıyla şekil vereceğim için kesinlikle problem olmayacaktır. Bunu da ayrıca sizlere belirteyim. Dediğim gibi bütün hamurunuzu bir anda da eğer tek çeşit kurabiye yapacaksanız bir anda da tamamını masanın üzerine boşaltıp merdane ile de açabilirsiniz. Ondan sonra da bardakla şekil verebilirsiniz. Ama ben birkaç çeşit kurabiye yapacağım diyorsanız da artık istediğiniz şekli verip yapabilirsiniz. Ben sizler için çok fazla uzatmak istemediğim için sadece üç çeşit kurabiye yaptım. Hamurunuzu inceltebildiğiniz kadar ince yapın. Bakın ben incelttim. Masanın altındaki resimleri de görüyorsunuz. Hamurun içinden görünüyor.
Evet, bu şekilde evinizde bulunan çay bardağıyla şekil verip aralardaki fazlalık hamuru aldıktan sonra da yapımına geçeceğim zaten. Evet, aradaki hamurları kesinlikle atmıyorum. Sonradan tekrar merdane ile açacağım ve aynı işlemi tekrar edeceğim. Bakın hamurumuzun inceliği bu şekilde alt alta üç tane veya dört tane de e, bu şekilde dizebilirsiniz. dört tane de olabilir ama ben üç tane yapmayı tercih ettim. Çünkü dört tane olursa biraz e, kurabiyeler büyük gelir. Ben çok büyük olmasını istemediğim için üç tane e, yeterli geldi. Çünkü bu tarifi ben sürekli yaptığım için daha önce dörtlü yaprakta yapmıştım. Onlar biraz daha büyük gelmişti ama üçlü olunca tam ideal oluyor büyüklüğü. Çünkü hamuru kabarıyor. Evet, gördüğünüz gibi gül şeklini alıyor. Gerçekten çok güzel. Bunu siz e, kakaolu da yapabilirsiniz. Yarısını kakaolu, yarısını da sade yapabilirsiniz. Bu şekilde. E, o şekilde de çok güzel oluyor. Ama ben sadesini tercih ettim. Evet, bir diğer çeşidimiz de aynı şekilde hamuru ben merdane ile açtım. Merdane ile açtım ve bu yaptığım çeşitte ise biraz daha kalın şekilde yaptım. Burada da bir diğer çeşidimizde ben şimdi sizlere göstereceğim. Dediğim gibi videoyu çok fazla uzatmak istemediğim için çok fazla şey yapmadım. Hani vaktinizi alma, almak istemedim. Bakın bunları da bu şekilde elinizle rulo haline getirip uzatabiliyorsunuz. Kesinlikle hamurda bir kopma, dağılma olmuyor böyle. Evet, bu şekilde yan yana koyuyorsunuz ve birini diğerinin üzerine atıyorsunuz. Örgü örer gibi bakın bu şekilde. Biraz da kendi ekseni etrafında da döndürerek içe doğru kıvırıyorsunuz. Aynen bu şekilde. Evet, bir diğer kurabiye çeşidimiz de böyle. Evet, bunların üzerine biraz da toz şekeri serpiştirmeyi tercih ediyorum. Sizler nasıl dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz. Bunun yerine ceviz de hamuruna katıp yapabilirsiniz.
Evet, gül şeklinde olan kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel görünüyor. Fırın işlemi yüz seksen derecede on beş dakikada pişmeleri yeterlidir. Bugünlük videom bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.